Bir doğru. <laughs>
İnşallah yapamaz. İnşallah yapamaz.
Elmas, elmas, altın, Elmas, altın, zümrüt.
Lan. 3 doğru.
3 doğru mu?
Ya Emir, ben bir türlü 530 abone olamadım.
4 doğrum var. Kesin yenmem lazım arkadaşlar. Şimdi seni bitireceğim. Elmas, elmas, altın, altın, elmas.
Ya Emir, ben bir türlü 530 abone olamadım. Vallahi ben Emir bir türlü 530 abone olmayı beceremedim.
Al Nassr Teknik Direktörü Jorge Jesus maç anında Ronaldo'ya frikik yasağı koydu. Maç başında Ronaldo frikiyi orta açarak kullanmayı tercih etti.
Vallahi
Simakan kafa vuruşuyla topu ağlara gönderdi ama gol ofsayta takıldı. Ronaldo gol attı, yine sayılmadı. Ardından Ronaldo kendisine gelen uzun topa sertçe vurdu ama top direğe çarptı.
yani keşke diyorum bazen. Keşke 530 abone olsam.
Sonra Ronaldo yine frikikte topun başına geçti ve bu sefer içinden konuşmaya başlayıp sert bir şut gönderdi. Az farkla top dışarı gitti. Ama maçın son anlarında ise Ronaldo kendi kazandığı frikiğin başına yine geçmek isteyince Jesus o bölgeye kadar gelip Ronaldo'nun kullanmasını istemedi. Al Nassr
Günlük hediyeleri alalım.
Daha attım kovuldum
Onun
Bu dedi bir yerde ruhunu teslim etti.
Emir sesini kıs. Neyse.
Buyur abi. Abi sen be.
Emir. Emir. Ses.
Abi ne yapayım ya? Alsan ne oldu yani? İdare bir kere alacak bir şey yok yani sonuçta.
Neyse.
Tamam kardeşim sen bak sen de kalsın. Ben sana bir 100 lira vereyim. Tamam al bakalım. Hadi. Abi çok sağ ol be. Çok teşekkür ederim ya. Hadi görüşürüz.
Şöyle. Hayır hayır, Jesse geliyor.
Aa, bizim apartmana giriyor.
Lan bu ne? Oo, bunlar çok fena yaptım. Evet. Edgar. Ha. Oğlum direkt kill alıyorum. Hayır. Oo. Hayır. Evet. Hayır hayır gelme. İşte bu. Şöyle.
Baksana.
Bakayım bir.
Baba. Mama.
Şöyle.
Aguacate.
Aha. Arkadaki ses saklı mı? He? VS'ye gelmesin acaba? Hayır, VS'ye gelme. Random basmayın. Ne yapsam? Şurada birini gördüm. Evet, Rosa var. Rosa var.
Apple'daki mağaza çalışanları gözlerinin önünde bir telefon ceplendiğinde neden oldukları yerde dikilip hiçbir şey yapmıyorlar?
Oo.
Herkes güvenlik görevlisinin adamı yakalaması için orada olduğunu sanıyor. Yalan yok, ben de ilk gördüğümde görevli hırsızın kankası falan sanmıştım. Aslında telefon alıp kaçmanın kendi kuyunuzu kazmaktan bir farkı yokmuş. Çünkü telefon satın alınmadan mağazanın dışına çıkarsa kendisini kilitleyip işe yaramaz bir hale geliyor.
Hadi şöyle. Aha.
Hatta konumunuzu direkt polisin takip cihazlarına gönderiyor. Apple'daki mağaza
Serhat, senin Türkçe sınavın açıklandı.
Emir biraz sesini kıs.
Kaç aldın söyle bakayım bak. İyi aldıysan sana bir sürprizim var. Şu Türkçe sınavı sakın bir aptallık edip söyleme koçum. Bak ben senin yanındayım. Seninle daha büyük kötülükler yapacağız. Seni şimdi kaybedemem burada.
Emir sesini kıs.
Söylesene oğlum, bakıyorsun öyle bönbön yüzüme. Ne olursa olsun o senin annen. Sana asla kötülük yapmaz. Anlayışla karşılayacaktır.
Şöyle.
Mutlaka söylemelisin. Ya anne ben 20 aldım ama cidden düzelteceğim bir dahakine. Ne? Kör olsa koklayarak 20 alır. Gerizekalı.
Emir sesi fullemiş.
Allah'ın cezası. Sen
Emir harbiden sesi fulledin mi lan?
Hayır.
Abi Muçi'nin Konyaspor attığı frikik golünü atar mısın?
Oo. Lan.
Önce bilmeyen varsa Muçi'nin golünü...
Şimdi mi sesi fulledin yoksa? Emir sesini mi fulledin harbiden?
Oğlum çok sıfırdan attı. Yani önce imkansız. Destekleyin beni. Muçi bu golü şuralardan bir yerlerden atıyor ama bunun açısı çok dar. Muçi'ye bile tek at desek bir daha atamaz bence. En büyük. Yani baksana ben bunu anca yakın direğe atabilirim. Muçi gibi böyle arka direğe falan atamam herhalde ama yine de bir tane deneyeceğim ya. Yine de belki kaleci ucuna gitti. Kaleci zorlanmadı bile. Burada şuta çok abanmamam lazım. Burada ne kadar az. Onanı. Ah ulan direkt olmasa var ya.
Erkeğim de erkeğim lan ben.
Ha girdi lan.
Yani hadi 530 abone olalım. Hadi gücümüzü gösterelim.
Ama bak kaleci kendi iyi bir Abi çok uğraştım ama yine de kaleye soktum mu soktum.
VS'ye gel atak yok. VS'ye gelmem ben. Hadi 530 abone olalım. Hadi.
Muçi'nin Konya
530 abone. Hadi. Evet 530 abone hadi. Selam. Emir 63 karakter kupada 1043.
Herkes ne yeşil yaptı?
Hadi 530 abone olalım hadi. 530 abone. Hadi 530 abone. Abone oluştum gitti. Hadi 530 abone. 530 abone. Abone oldum gitti. Tamam 530 abone olalım hadi.
Ne yapacağım?
Hadi. Hadi son 2 abone. Hadi son 2 abone. Son 2 abonecik.
Neyi?
530 abone olmama. GS maçı var, kaç kaç biter? Kim ve kim? Yani Galatasaray maçı varmış Emir bugün. Hadi hadi 530 abone olalım. 530 abone.
Benim karakterim insanlara saldırıyor mu? Hayır.
530 abone hadi.
Bakalım Lan benim karakterim insanlara saldırıyor.
Nasıl ya?
GS maçı var, kaç kaç biter? Bence 99'a 0 biter.
Peki benim karakterim dünya üzerinde mi yaşıyor? Dünyada mı yaşıyor?
Evet, dünya üzerinde yaşıyor.
Hadi.
Benim karakterim geceleri kayboluyor mu?
Evet, bu 530 abone.
Ya.
İnşallah 530 abone olursun.
Aa,
Benim karakterim peki iki ayaklı mı?
Oldum da. Dur 532 abone olur muyum?
Ha, değil,
Hayır ya.
532 abone olur muyum?
Benim karakterim insanlara ok atarak mı saldırıyor?
Lan.
Hayır, ok atmıyor ama bak ben atıyorum, gördün mü?
Ya.
<laughs> Peki benim karakterim bir binek mi?
Sallamalı.
Ha, çok iyi. Aklımda var bir şey ama.
530 abone olamadım hala.
Peki benim karakterim insanlara sinsi bir şekilde mi saldırıyor?
Aa evet. Benimki çok sinsi bir karakter.
Şaka mı lan bu? Şaka.
Okey, tamam o zaman. Güzel. Aklımda bir şeyler canlanıyor.
O zaman ben de aklımdakini söyleyeyim.
Evet.
Benim aklımdaki de at mı?
At değil oğlum.
Oldum.
Bakalım aşağı.
Lan nasıl ya?
Bakacağım, bakacağım.
Benim karakterim...
Bakacağım.
C. Aa,
Oo, sonunda 530 abone. İşte bu be.
B yapayım.
İşte bu.
Sağ
Hadi 531 abone olalım. 531 abone olalım.
Einstein'la bir akrabalığım var mı acaba?
Hadi 531 abone.
Bir araştırmak lazım. Fotoğrafımız efsane çıkmış.
531 abone. Böyle yok, 532 abone olsun.
Etiketliyorum seni de story'e. Dur ya. Bir şey.
Vazgeçebilir miyim 532'ye?
Engelledin mi sen beni?
532 abone olsun. Emir benle sabahtan akşama kadar dalga geçer. Teşekkürler. Teşekkürler. Oğlum az önce 531 aboneydim. Dalga geçme diye 533 abone oldum.
531, 31, 31, 31.
Ya 530 oldum.
Ne yapayım 31?
Hayır, bir abone gelmesin. Hayır, bir abone gelmesin.
Arkadaşlar bir abone, bir abone, bir abone, bir abone.
Hayır. Bir abone gelmesin. Hayır, 531 olmayın. 531 değilim. Ne oldu? İyi ki 531 değilmişim.
Abone olun. 31.
Yapanları.
Abim.
O ne oldu bak, 31 olmadı.
C.
Ne oldu? 31 olmadı.
Abim 31. diyenler like atsın.
Aa, üçü de C.
Aa, 532 ne oldu? 531 olurdu hani?
Sesi fulleme lan. Hayır, 531 oldum.
31, 31, 31, 31. Abonelikten çıkan kişi kız mı erkek mi? Yani adamın dibidir bence.
Aa, ne oldu? 530 oldu yine.
Enes, sınav sonuçları açıklanmış oğlum.
31, 31.
Bir bak bakalım kaç almışsın.
530 kaldı lan.
Bir iniyor bir yükseliyor, bir iniyor bir yükseliyor.
Şaka yapıyorsun. Ne ara açıkladılar ya?
Sesini kıs.
Allah Allah. Sonra bakarım.
Sesi fullüyorsun bir de.
Niye yani?
Ya Emir, sesi fulleme artık.
Tamam, hemen bakıyorum.
Sana ne la?
Oo, notlar harika harika. Okuyorum. Hazır mısın? 3'ten geriye say.
Emir duyuluyor.
Benim oğluma.
Ne yapayım?
3, 2, 1.
Ya çocuğun abonelerini çekmeyin ya.
Matematik, fen ve teknoloji 85.
<laughs> Ya Emir sus. Emir şu ses, şunun sesini kıs.
Beden eğitimi 100. Türkçe 3, din kültürü sosyal bilgiler 70. Oo.
Roblox oyna. Yok, Roblox oynamıyorum ben.
Anneciğim kızma.
Yani yasaklandı Türkiye'de.
Nasıl oldu yavrum Enes? İnanamıyorum sana.
Dın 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 dın.
Konuşacağım artık topunuzu ya.
Enes, sınav sonuçları açıklanmış oğlum. Bir bak bakalım kaç almışsın.
Allahu Ekber.
Ne ara ya?
Allahu Ekber. Oh.
Allah. Sonra bakarım.
Hayır, şimdi bak.
It is in the Suudi Arabistan.
Tamam, hemen bakıyorum. Oo, notlar harika harika. Okuyorum. Hazır mısın? 3'ten geriye say.
Aferin benim oğluma. 3, 2, 1.
Matematik, fen ve teknoloji 85. Beden
Şöyle bastırla yine uğraşacağım. 6, 7. Vipaç. Ömer senin kaç kupan var? 25.000 kupan var. Hadi 6, 7. 67 mango. 67 mango.
Anne, bu adamı sen nasıl evlendirdin? Senin kim delikanlı? Sus Poyraz. Haydar içeride. Hem biz adamla evleneceğiz. Ben evlenmeni istemiyorum. Sen istesen de istemesen de ben bu adamla evleneceğim.
Hayır ya, patladım.
Ya da bu kapıdan dışarı çıkarsın. Tamam anne, kızma. Hadi gel gidip tanışalım şu Haydar'la. Haydar, bu da benim oğlum Poyraz.
Aha.
Merhaba delikanlı.
Aha öldüm. Ya Pem'den nefret ediyorum ya.
Hediye de aldım. Yalnız ben evlenemem.
Hop.
Öyle bir derdim yok Poyraz. Ne bileyim, ben pastaları çok sevmem. Baştan söyleyeyim. Çok fazla gelecek ama bu da spor araba.
Bakayım bir. Oğlum harbiden. Abi ben harbiden 530 oldum lan. Allah'tan 531 abone olmamışım. Teşekkürler. <laughs> 531 olsam Emir'in dilinden kurtulamazdım.
31, 31,
Ama ben 531 abone değilim.
Bana ne 31, 31, 31.
Hayır. Hayır. No.
31, 31, 31, 31, 31, 31, 31, 31, 31.
Hadi 532 abone olsun. Lütfen 532 abone olsun. Lütfen 500.
31, 31, 31.
Emir beni öldürdü.
31, 31, cicim abicim, 31, 30, 30,
532 alalım. Lütfen, please.
31, 31, 31,
Lan ritim geliyorsan.
31, 31, 31.
Emir sesini kıs.
Biz bittik anne ya.
Salak babam bakıyor.
Aa, babam bana bakıyormuş. Anne niye söylemiyorsun ya?
531 kaldım, hayır. No. 531 olamam ben. Hayır. Emir beni öldürecek. Kardeşimin artık dilinden hiç kurtulamayacağım. Emir'in dili beni sardı artık. Öldürdü Emir beni, öldürdü. 531 abone ne lan? Bildiğin hakaret oğlum. Yok lan, belki değişmiştir. Vursun ritim içime. Baksa solümü. Lan. Yine 520. Hayır, 529 oldum. Bir 530 olamadım ya.
Günaydın. Şarkı yok ki.
Dünyanın en karanlık odasında bir lambayı açarsanız
Ya şaka mı lan bu? Şaka mı?
en siyah boyalarından biri olan Musu Black. Işığın %99,4'ünü emmesiyle meşhurdur.
Şaka mı bu? Şaka mı bu?
Tuttuğunuzda ışığı geri yansıtır.
Bak.
Bu boyayla boyanmış bir elma geriye dönüşmüş gibi görünür.
530 olamadım hala. Bari 532 abone olayım da tazminatı olsun.
Sadece bir renge boyanmış. Tamamını bu renge boyayıp içeri girerseniz sanki bir boşluğa düşüyormuşsunuz gibi hissedersiniz. Bu odada bir lambayı açsanız bile duvarlar tamamen siyah kalır ve aydınlanmış görünen tek şey lambanın kendisi.
Vursun ritim içime. Baksan solümünü aç. Aha, Berry var. Berry var. Bir dakika. Berry, Barley, Poco. Oo, benim için cennet.
Bugün için mi vermiştin ya? Buna da söz verdim. Hayır, dışarı da çıkmak istemiyorum.
Bak direkt yakınımdakini kullanacağım. Oo, ne haber? Ana. Gel lan hadi. Gel lan.
Dünya haritasını birleştirirsen seninle hemen sinemaya gidelim. Ben onu şimdi nasıl birleştireceğim abi? Of ya, hep böyle mızıkçılık yapıyorsun. Ver şunu. Abi hadi kalk, sinemaya gidiyoruz.
Oo.
Başta çok zorlanacağımı düşündüm ama sonra baktım ki çok kolaymış.
Hadi.
Bunu nasıl bir acısı? Kolaydı abi. Fotoğrafın arkasındaki insanı düzelttim. Dünya kendiliğinden düzeldi.
Oo, Allah beri. Hay. Bak. Ya git. Şu topçulardan nefret ediyorum ya.
Bakın Messi ve Ronaldo top sektirme yarışması.
Yani Berry ile oynayacaksanız ilk önce gücünüzü yettiğinizde şelmeli falan.
Her ikisi de çok iyi sektiriyor derken
Berry ile oynanmaz abi ya. Berry çok kötü. Topçularla da oynanmaz aslında.
sağ ayağıyla takır takır topu sektiriyor. Sanki hiç zorlanmıyor. Bir dakikanın sonunda Messi geriden gelmesine rağmen Ronaldo'dan daha fazla top sektiriyor ve yarışmayı kazanıyor.
Şöyle.
Messi'yi seviyorsan like, Ronaldo'yu seviyorsan abone ol.
Lan. Yok lan hiç kimse.
Kanka,
Oğlum oyunda bug mı var lan?
Oğlum harbiden lan. Bizi ısırmasın o.
Kanka evin yolu da buradan geçiyor. Ne yapacağız şimdi biz?
Hayır. Bak Bibi'ye bak Bibi'ye.
Tamam kanka sürüyorum. Hadi kazamız mübarek olsun.
Yani kolaydı. Ya bak. Şaka mı lan bu?
Acaba Onat ne yapıyor? Köpekten kurtulabildi mi? Vitesi boşa atmış.
530. 530'u unuttum be. Kaç gündür aynısını yapmaya çalışıyorum. Bak yine gidecek. Bak 530 abone olmaya çalıştım zaten. Bakın iyi izleyin. Harbiden bu sefer harbiden 530 abone mi oldum? Harbiden 530 abone oldum. Sonunda. Sonunda 530.
530 olduk. Sonunda. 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 Yoksa hayır. Yoksa hayır. Yok lan, bu sefer olmadı harbiden. 530 oldum sonunda. İşte bu ve işte bu. İyi.
Yardım etsene kanka, burada hangi blokta?
En fazla iki.
Kim Jong-un. Hayır hayır, Bonnie geliyor, Bonnie geliyor. Hoppala. Allah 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 Allah. Allah. <laughs> Namaz kılıyor insan. Hayır hayır. Lan. Oğlum ben nasıl kaçıyorum lan? Hayır hayır. Hayır ya, vurulum. Oğlum Squeak de güçlü yani. Nani'ye karşı Squeak oynanır mı lan? Abi bak, biliyorum 529 abone olacağım. Bak bakın iyi izleyin. Aa, harbiden 529 oldum. Ay 530 oldum.
Neredeydi? Sıramda oturmuş sınavımı çözüyordum. Ta ki siz sınav kağıdımı alana kadar. Kopya çektiğini itiraf et. Yapmadım hocam. Küçük Bey, dosyanı inceledim. Daha önce de kopya girişimlerinde olmuş ama hiçbir hoca itiraf ettirememiş. Ama onların yapmadığı bir şey var. Göz notu tehdidi. Eğer kopya çektiğini itiraf etmezsen vereceğim.
Ha, sonunda.
Bak, size öğretmenler gününde verdiğim şeyi hatırlıyor musun? Evet. Saksının içerisine dinleme cihazı yerleştirdim. Öğretmenler odasında konuştuğunuz her şeyi dinledim. Hangi kaynakları kullandığınızı öğrendim. Ve o kaynakların çıktılarını aldım. Sıramın altına yerleştirdim. Soru olduğunu anladığım zaman da oradan aynısını getirdim. Tam bitiriyordum, siz yakalandınız. Evet Küçük Bey.
Tamam sonunda.
Efendim?
Çabuk buraya gel.
Tamam. Beni neden söyledin?
Alışveriş poşetindekileri dolaba yerleştir.
Bu da sonuncusu. Ne? Yine ne oldu?
Karnım acıktı, beni doyur.
Bak gelme. Hayır.
Yine ne var?
Çöpleri dışarı at.
Of.
Ya durduman bana sesleniyor ya. Hey, beni izliyorsun sen. Beni izlediğini biliyorum. Neredesin? Söyle, kamerayı nereye yerleştirdin? Söyle. Neredesin? Neredesin? Söyle. Efendim?
Ne yapsam? Mortis oynayacağım, Mortis.
Bir gözünü kır. Elinle bir şey göster. Etrafında dön. Bir ayağını salla. Telefonla konuş. Bir voleybol hareketi yap. Bir tenis topu yap.
Hop şöyle. Benden müsaade.
Sen böyle mi uyuyorsun? Evet komutanım. Ya niye herkes şaşırıyor ki? Siz böyle uyumuyor musunuz?
Kalk! Kalk! Hadi oğlum kalk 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 hadi!
Lan bu ne? Sen böyle mi uyuyorsun? Sen böyle uyumuyor musun?
Hayır.
Bizimkiler de şaşırıyor. Benim manitam ne işte?
Hayır, hayır. FP5 Fos canlı yayın keyfi.
En azından açıldı.
Hoppala. Neyse yayın bu kadardı. Abone dur, yayın bu kadardı dedikten sonra ben ne olacağını biliyorum.
Gelsin onu zengin.